Teşekkür ediyorum Onur Şahin, hem size hem konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tabii derbilerin tadı, heyecanı her zaman başka. Hele puanlar birbirine bu kadar yakınken çok farklı bir e, lig yaşıyoruz. E, Beşiktaş cephesi maça nasıl hazırlanıyor sevgili Tuna? Hem on bir üzerine konuşalım, hem genel oyun felsefesi ve planı nasıl olabilir? Senin de izlenimlerini alalım e, maçla ilgili olarak. İlk girişi yapalım istersen.
Onur Şahin, şöyle başlamakta fayda var. Aslında lige baktığımızda Beşiktaş'ta diğer takımlarda üç günde bir maç oynama temposuna artık alışmış durumdalar. E, son oynanan maçtan bugüne kadar, yani Çaykur Rizespor'la oynanan kupa maçından sonra Beşiktaş haliyle biraz daha moral buldu. Kupada çeyrek finalde Konyaspor'la karşı karşıya gelecekler. E, kupa sonrasında aslında çok yoğun kondisyon ağırlıklı, güç ağırlıklı antrenmanlar gerçekleştirmiyorlar bu süreçte. Daha çok rejenerasyon ve sonrasında taktik ağırlıklı çalışma. E, bu süreçte teknik direktör Sergen Yalçın'ın analiz ekibinden geniş bir analiz raporu alarak bu doğrultuda hem saha içinde hem de e, ekranda oyunculara Galatasaray'ın hem artı yönlerini hem de eksi yönlerini anlattığını ve aktardığını biliyoruz. Artık analizler e, özellikle son zamanlarda çok çok kıymetli bir duruma gelmiş durumda. E, bu bağlamda Sergen Yalçın da Galatasaray'ı e, Beşiktaşlı oyunculara ezberletiyor dersek yanılmış olmayız. Hem duran top organizasyonları hem Galatasaray'ın orta sahada yapmaya çalıştığı o sık ve e, kısa pasları ve çözebilmek anlamında Beşiktaş orta sahada daha pres yapan, daha savunmasını öne çıkartan bir takım kurgusu yapmak istiyor. E, orta sahadaki oyunculara bu tarzda bir görev verdiğini biliyoruz. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın kadro yapısına bakılacak olursa aslında çok büyük bir değişiklik olmayacak. Beşiktaş'ta Wellington'un cezası var, oynayamayacak. Onun dışında bu hafta içerisinde Çaykur Rizespor maçı dahil olmak üzere o süreçte ilk kez sezon başından bu yana tam kadroyla antrenman yapıyor Beşiktaş. Bu da gerçekten önemli bir durum. Ee, teknik direktör Sergen Yalçın'ın on birde sürpriz yapacağını düşünmüyoruz açıkçası. Ee, kalede Ersin'in oynamasını bekliyoruz. Defansın sağında Rozier, solunda Rıdvan ama orada N'Sakala alternatifinin de olduğunu belirtelim. Yarınki son taktik çalışması sonrasında kazanacak. Wellington'un yerine ilk aday Necip Uysal. Hem fiziksel üstünlüğü hem son haftalardaki performansından dolayı Necip'i bir adım öne koyabiliriz. Onun yanında da Vida. Orta sahada Joseph Mensah, Atiba üçlüsü orada o Galatasaray'ın sık pas yapmasını ve orada o kısa pasları engelleyebilecek üçlü olarak düşünüyor Sergen Hoca. Sağ kanatta ligin e, en e, fazla asistlerle ön plana çıkan futbolcusu Raşit Ghezzal. Solda da Cyle Larin. O da aslında on bir gol ligde iki asisti. İleride de Vincent Aboubakar şeklinde bir on bir bekliyoruz. Tabii yarın son taktik çalışma var. E, sakatlıklar, kimsenin istemediği durumlar. Sakatlık e, durumu olmadığı sürece böyle bir kadro bekliyoruz. Yarınki son antrenmanı beklemekte fayda var. E, takımla ilgili detaylar bu şekilde. Sizlerin de sorusu varsa yanıtlamaya çalışabilirim.
Sevgili Tuna, e, takımla ilgili yine devam ederiz ama bir taraftan da e, ara transfer dönemi taraftarlar bu lig maratonu içerisinde yeni katılabilecek takıma isimleri de çok merak ediyor. Bu konudaki çalışmalar nasıl gidiyor? Hem gönderilebilecek oyuncular hem gelebilecek oyuncularla ilgili bu konuda da biraz bilgi verir misin?
Şöyle başladım. Federasyonun son kuralından sonra, değişmesinden sonra bu kuralın on altı yabancıyı kullanabilecek olması takımların hemen hemen tüm takımlarda olduğu gibi Beşiktaş'ta da transferde farklı bir rota çizmeye doğru e, itti siyah beyazları. Yönetim kurulu bunun üzerine çalışmaları sürdürüyor. Bu arada şunu belirtelim. Hep soru geliyor. Boyd Galatasaray maçının kadrosuna alınacak mı? İşte Mirin alınabilir mi gibi. Ligin ikinci yarısı itibariyle bu geçerli. Evet, bir ara tatil yok ama yirmi haftayı noktaladıktan sonra Türkiye Futbol Federasyonu'na yeni lisanslar için başvuru yapılabilecek. Ancak mevcut ligin ilk dönemi devam ettiği için Galatasaray maçının kadrosunda bu dört yabancıdan ikisi dahil olamayacak. Onu belirtmiş olalım. Onun dışında tabii Hasic Boyd konusu çok konuşuluyordu.
Evet.
Ee, Hasic'in kalmasını isteyen bir e, grup var yönetimde. Kiraya gidip e, tecrübe kazanmasını isteyen bir grup daha var. E, bunların tartışması devam ederken yönetim, e, Türkiye Futbol Federasyonu açıkladığı bu kural sonrasında biraz daha rahatladı. Hasic'in kalma ihtimali e, şu anda biraz daha ağır basıyor gibi gözüküyor. Boyd'un mutlaka adı verilecek listeye. Boyd'un lisansı çıkartılacak. E, Magnus ve Lens çok fazla düşünülen isimler değiller ama Mirin orada bir e, parantez açalım. Mirin kalırsa da e, lisansı çıkartılırsa e, şaşırmayız. Onu da bekleyip göreceğiz. Onun dışında bir santrafor transferi yapmak istediğini zaten her fırsatta dile getiriyoruz Beşiktaş'ın. Mandzukic herkes soruyor. Mandzukic ile ilgili yeni bir gelişme, yeni bir detay yok. Oyuncunun e, kendi ülkesindeki temsilcisinin bir sağlık problemi var. O yüzden görüşmeler birkaç gün durmuştu. Ancak şu an için tekrar başladı. Ama yeni bir detay yok. Mandzukic e, şu anda rakamdan çok fazla indirim yapmayı kabul etmiyor. E, Beşiktaş yönetiminde bu rakamın çok fazla üzerine çıkacağını düşünmüyorum. Yakın zamanda noktalanır bu transfer. Atakan Üner e, bugün içerisinde bile açıklanabilir. Bir kulübe imza atacak. Üç tane isteyeni var. Çaykur Rizespor istiyor, Kayserispor istiyor, Malatyaspor istiyor. Bekleyip bunu da göreceğiz. E, kiralık olarak altı ay forma giyecek. Son olarak Kenan Karaman'dan da bahsedelim. Fatih abi de geçtiğimiz günlerde bunu izleyicilerle paylaşmıştı. Bir kere daha yineleyelim. Oyuncuyla sezon sonu itibariyle anlaşmak istiyordu Beşiktaş, ancak Mandzukic transferinin gidişatına göre ya da hocanın raporuna göre devre arası da kadroya dahil olabilir. Burada hem oyuncuya verilecek bonservis hem de oyuncunun isteği çok önemli. E, bu bağlamda e, Kenan Karaman transferi sezon sonu için daha ciddi olmak kaydıyla devre arası için de alternatifler arasında diyebiliriz Onur Şahin.
Tuna, bir şey merak ediyorum. Ben e, Rıdvan'ın oynayacağını düşünüyorum. Çünkü e, iç saha maçlarında Rıdvan, e, dış saha maçlarında N'Sakala oynattı. E, N'Sakala'nın performansı da tam ortada. Rıdvan'ın daha iyi performans sergilediğini düşünüyorum. Seni orayı açık bırakmanın e, özel bir nedeni var mı? İçeriden bir bilgi mi aldın? Yani son idmanda N'Sakala'yla dönüşümlü mü oynatmış? Onu biraz aydınlatman lazım. Çünkü Beşiktaş'ın oyun sistemi için ve Galatasaray maçında sergileyeceği e, futbol felsefesini de etkileyecek bir tercih olabileceğini düşünüyorum ben.
Benim birinci favorim de Rıdvan Fatih abi, öyle başlayalım. Benim de alternatifim ilk olarak Rıdvan. Ancak şunu söylemekte fayda var. Hem son lig maçında hem de Çaykur Rizespor kupa maçında N'Sakala oynadı. Zaten hoca genelde dönüşümlü olarak oynatıyor, sizin de belirttiğiniz gibi. Ancak şöyle bir durum var. Fiziksel olarak N'Sakala hazır olduğunda özellikle birebir e, temaslı oyunda biraz daha ayakta kalabilen, biraz daha güçlü bir oyuncu. Bu bağlamda Sergen Hoca zaman zaman rakibe göre, yani Galatasaray'ın orada kullanacağı sağ kanada göre de N'Sakala tercihini yaparsa bir çift olmaz. Bu e, Galatasaray maçı değil de bir e, Anadolu takımıyla bir maç yapmış olsaydı Beşiktaş, zorluk derecesi biraz daha düşük bir takımla ya da maç yapmış olsaydı, öyle tabir edelim. E, ben Rıdvan'ın yüzde yüz oynayacağını söyleyebilirdim. Şu anda da yüzde doksanlarda, onu da belirtelim. Ama Sergen Hoca'nın e, son taktik antrenmanında oradaki gelecek analiz raporlarından, rakip takımın sağ kanadı nasıl kullanmasıyla alakalı e, burada alternatifler arasında N'Sakala'yı da her zaman tuttuğunu biliyoruz. Burada bir de şu da çok önemli. Acaba e, Beşiktaş'ta sol kanattan, daha doğrusu sol bekten topla birlikte çıkışları yapmak istiyor mu Sergen Hoca? Yani beklerini çıkartmak istiyor mu? Ya da sadece orta sahanın solunda ya da sağında oynayan e, oyuncularla mı hücum yapmak istiyor? Bu oyun planıyla alakalı bir durum. Yarın son taktik antrenman saat on altıda. Saat on sekiz itibariyle bu soruların cevabını izleyicilerle paylaşacağım.
E, Tuna, e, şeyde Necip konusunda da bir net bir gelişme var mı? Yani Montero da geçen kupa maçında hoca oynattı. Necip de daha iyi oynuyor ama e, Necip e, bu ara stoperde oynamadı. E, biraz daha önde oynadı ya da sağ bek oynadı. E, bununla ilgili bir bilgi var mı? Net.
Şöyle söyleyelim, teknik ekibin aklındaki plan şu, e, fizik üstünlüğü daha fazla olan, orada yine biraz önce N'Sakala Rıdvan kıyaslamasında yaptığımız gibi temas oyununu daha çok seven bir Necip Uysal durumu söz konusu. Sergen Hoca ile ilişkileri çok farklı. Bunu bir önceki yayınımda da dile getirmeye çalıştım. Paf takımında oynarken e, Necip Uysal o takım şampiyon olmuştu. O takımın kaptanı Necip'ti ve teknik direktörü de Sergen Yalçın'dı. Eskiye dayanan bir ilişkileri var. Hatta onu ilk çıktığında e, Sergen Yalçın üst tarafa çıkması için çok ısrar etmişti Necip Uysal'ı. Her bölgede kullanıyor Fatih abi. Sen de çok iyi biliyorsun. Sağ bekte oynadı, orta sahanın ortasında oynadı, orta sahanın gerisinde oynadı, stoperde oynadı. Evet, son haftalarda stoperde oynamıyor. Ancak e, Necip Uysal Hoca'nın çok güvendiğini biliyoruz.
Bu bağlamda ben Necip Uysal'ı bir adım öne attım ama Montero'nun da oynadığı maçlarda, özellikle son oynadığı birkaç maçta kötü bir performans ortaya koyduğunu söyleyemeyiz. Sezon başında biraz adaptasyon problemi vardı ama o da e, sertlik seviyesini biraz daha yükseltti. Geriden iyi oyun kurabilen bir oyuncu. Zaman zaman pozisyon almada sıkıntısı var. Ama e, derbide Montero tercih olursa da bizler için sürpriz olmaz. E, yani bir muhabirin en önemli durumu biliyorsun Fatih abi, son antrenmandır. Son antrenman sonrasında gelecek bilgilerdir. O yüzden oralara parantezi açtık. Umarız yarın o parantezleri kapatacağız.
Evren, senin var mı sorun?
Ben kolaylıklar diliyorum Tuna'ya. Son antrenman deyince zor derbi haftaları. E, muhabir için de çok zor e, bir haftadır. E, umarım muhtemel on biri doğru çıkar diyelim. Muhabirin de en büyük sevinci muhtemel on birin as on bire dönüşmesidir. Tuna'yla da yıllardır hep beraber sahada da çalıştık. Başarılar diliyorum. E, umarım güzel bir hafta sonu olur onun için.
Tuna, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz. Beşiktaş'la ilgili çok teşekkür
Teşekkürler, yayınlar diliyorum.
Bir son dakika transfer haberi vermek için araya giriyoruz. Santrfor transferi için çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, bir yandan Mandzukic için görüşmeler yaparken diğer yandan Kenan Karaman transferinde girişimlere başladı. Siyah beyazlıların listede C planı olarak yer verdiği Koita ise Beşiktaş forvet transferi yapmasın diye dua ediyor. Beşiktaş'a gelmeyi çok isteyen Koita, Kasımpaşa'dan bonservisi konusunda anlayış bekliyor. Lacivert beyazlılar, oyuncusu için bir milyon euroya yakın bonservis talebinde bulunmuş ancak Beşiktaş bu ücretleri veremeyeceğini iletmişti. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan otuz yaşındaki golcü oyuncu, Beşiktaş'ın Mandzukic ya da Kenan transferinde mutlu sona ulaşamaması durumunda kendisiyle temasa geçileceğini umuyor. Koita, Kasımpaşa forması altında yüz sekiz maçta otuz bir gol attı ve on bir gol pası verdi. Bu sezon sakatlıklar yüzünden on maçı kaçıran Koita, geçtiğimiz sezonda on üç karşılaşmada oynayamadı. Bu sezon sakatlıklar yüzünden on maçı kaçıran Koita, geçtiğimiz sezonda on üç karşılaşmada oynayamadı.